Merhaba sevgili dostlar, ben Sedat Sezer. Bir yanda iki milyar dolar zarar açıklayan markalar, diğer yanda karını yedi kat arttıranlar. Sadeleşmeye çalışıp elindeki markalarını satanlar, diğer yanda ben enflasyona yenilmem deyip fiyatlarını rahatça arttıranlar. Geçmişte daha karlı olacağız diyerek pazar yerlerini terk edenler, bugün ise strateji değiştirdik diyerek tıpış tıpış geri dönenler. Global moda perakende dünyasında bu hafta kimler sınıfı geçti, kimler bütünlemeye kaldı? Hazırsanız haydi başlayalım. Michael Kors, Versace ve Jimmy Choo markalarının sahibi olan Capri Holdings, iki bin yirmi beş mali yılında gelirlerini yüzde yirmi bir düşürerek dört nokta kırk dört milyar dolara geriledi. Dahası iki bin yirmi altı beklentisini sadece üç nokta dört milyar dolara çekti. Net zarar ise dokuz yüz kırk bir milyon dolar. Hatırlarsanız geçen ayki bültenlerimizde konu etmiştik. Prada, Capri Holdings'ten Versace'yi satın almıştı. Şirket görüldüğü gibi toparlanmaya çalışmaya devam ediyor. Perakende satışlar yüzde on yedi, toptan satışlar yüzde yirmi beş düştü. Amerika yüzde on sekiz, E M E A yani Avrupa, Orta Doğu ve Afrika yüzde yirmi üç düşüş, Asya'da da yüzde yirmi yedi düşüş var. Capri Holdings şu anda Tapestry tarafından satın alınma sürecinde. Kate Spade, Stuart Weitzman ve en bilineni Coach gibi markaların sahibi Tapestry, Capri'yi satın alarak küresel lüks moda alanında büyük bir güç olmayı hedefliyor. Capri özellikle ekonomik belirsizlikler, yüksek enflasyon ve tüketicilerin harcamalarında lüks segmentteki yavaşlama nedeniyle zorluk yaşıyor. Yönetim iki bin yirmi altı mali yılında da toparlanma beklemiyor. Levi's stratejik sadeleşme adımıyla Dockers markasını Authentic Brands gruba üç yüz on bir milyon dolara sattı. Anlaşmadan sonra Levi's, Dockers'ın lisanslı üreticisi ve distribütörü olarak belirli pazarlarda faaliyet göstermeye devam edecek. Levi's bu kararı stratejik bir sadeleşme hamlesi olarak nitelendiriyor. C E O Michel Gass, şirketin odak noktasını ana markası olan Levi's üzerine yoğunlaştırarak daha yalın ve daha karlı bir portföye çekmek istediklerini belirtti. Dockers bin dokuz yüz seksen altıda erkeklere yönelik rahat giyim markası olarak lanse edilmişti. Ancak zamanla Levi's portföyünde ikinci planda kaldı. Authentic Brands Group Başkanı Jamie Salter, Dockers'ın rahat ama şık giyim segmentinde güçlü bir marka olduğuna dikkat çekti. A B G'nin portföyünde şu anda Reebok, Forever yirmi bir ve Brooks Brothers gibi markalar bulunuyor. Dockers'a yakından bakacak olursak, Dockers halen elliden fazla ülkede satılmaya devam ediyor. A B D ve Avrupa pazarlarında bilinirliği yüksek. Ancak marka son yıllarda yenilik eksikliği ve pazarlama gücü açısından geride kalmıştı. A B G'nin dijital büyüme odaklı stratejisi Dockers'a yeniden can suyu olabilir mi? Hep birlikte göreceğiz.
Ama işler sadece kötü giden markalardan da ibaret değil. Abercrombie and Fitch iki bin onların ortasında yaşadığı marka kimliği krizinden sonra özellikle son üç yıldır yürüttüğü dönüşüm stratejisiyle adeta yeniden doğdu. iki bin yirmi beş birinci çeyrekte yüzde yirmi iki satış artışıyla bir milyar dolar ciroyu aştı. Net gelirini yedi kat arttırarak yüz on üç nokta dokuz milyon dolar oldu. Satış ve karlılığın beklentilerin üzerinde gelmesi yatırımcıları şaşırttı ve şirketin hisseleri rapor sonrası yüzde yirmi dörde varan bir artış gösterdi. Tüm bu yükselişin arkasında ise genç tüketicilerden gelen güçlü talep, marka pozisyonlanmasının netleşmesi ve dijitalleşme yatırımlarının geri dönüşleri bu. Güçlü talebi besleyen faktörlere yakından bakarsak, kapsayıcı ve modern tasarımlarla özellikle kadın müşteriler arasında Abercrombie'nin yeniden markalaşma süreci başarı getirdi. Doğru fiyatlama ve stok yönetimi ile full price yani ilk fiyattan satış oranları yükseldi. Dijitalleşme yatırımları online kanallardaki büyümenin yanında fiziksel mağazalarla da desteklendi. Genişleyen müşteri tabanı sayesinde Gen Z ve genç Y kuşağı hedeflemesi başarılı oldu. Şirket iki bin yirmi beş mali yılı için net satışlarda yüzde on büyüme öngörüyor. Brüt marjın da yüzde altmış dört altmış beş oranında kalacağı tahmin ediliyor. Bu sonuçlarda cool olmak yerine ulaşılabilir ve kapsayıcı olmanın artık daha fazla ödüllendirildiği gösteriliyor. Capri Holdings ve Dockers gibi markaların zayıflayan performansına karşı Abercrombie yeni nesil tüketicilere nasıl hitap edilmesi gerektiği konusunda ders niteliğinde bir örnek sunuyor. Gap Incorporated, Old Navy ve Gap markalarının öncülüğünde beklentilerin üzerinde yüzde üçlük bir artış yakalayarak satışlarını üç nokta elli dokuz milyar dolara yükseltti. Ancak Çin ve diğer ülkelerden yapılan ithalatlara dair A B D'nin potansiyel yeni tarifeleri Gap'in gelecekteki karlılığını da tehdit ediyor. Beklentilerin üzerinde gelen gelirlere rağmen tüm bu belirsizlikler nedeniyle hisselerinde yüzde beşe yakın düşüş yaşandı. Gap özellikle Old Navy ve kendi adını taşıyan Gap markasıyla yeniden çıkış yakalarken Athleta ve Banana Republic gibi alt markalarda hala kan kaybı devam ediyor. Yüksek brüt kar marjı yeniden yapılanma stratejisinin başarılı olduğunu gösterse de dış ticaret politikaları ve tarife belirsizlikleri Gap gibi hacimsel satın alma yapan firmalar için ciddi bir tehdit olabilir. Abercrombie örneğinde olduğu gibi tüketiciyi yeniden yakalayabilen markalar hızla yükselirken dış faktörlere karşı daha savunmasız kalan yapılar volatiliteyle karşı karşıya. Almanya merkezli Otto Group ise gelirde yüzde üç nokta yedi düşüşe rağmen üç yüz on dört milyon dolarlık faaliyet karı ile artıya geçmeyi başardı. Bu sonuç şirketin bir önceki mali yıldaki zararının ardından karlılığa dönüş yaptığını da gösteriyor.
Otto Group'un satış gelirleri düşüş gösterse de firmanın tekrar karlılığa geçmesi maliyet disiplinine ve operasyonel verimliliğe bağlanıyor. Faaliyetleri ağırlıklı olarak Avrupa merkezli olan Otto Group, perakende, finansal hizmetler ve lojistik alanlarında faaliyet gösteriyor. En bilinen markaları arasında Otto, Bonprix, About You, Crate and Barrel yer almakta. Otto Group C E O'su Alexander Birken, zorlu piyasa koşullarında bile nasıl etkin bir mali yönetim yapılabileceğini gösterdiklerini ve artık büyüme değil, sağlıklı ve sürdürülebilir bir iş modeli oluşturma önceliğinde olduklarını belirtmiş. Otto Group'un örneği e-ticaret ve çok kanallı perakendecilikte hızlı büyüme döneminin yerini konsolidasyon ve optimizasyona bıraktığını da gösteriyor. Artan lojistik maliyetleri, tüketici talebindeki daralma ve dijital altyapı yatırımları şirketleri daha az ama daha iyi satış stratejilerine yönlendiriyor. Büyümek yerine karlılığı arttırmak artık moda perakendecileri ve çok kanallı oyuncular için daha sürdürülebilir bir yol olduğu da kesin. Nike, yıllar süren bir ayrılığın ardından Amazon ile işbirliğini resmen yeniden başlattığını doğruladı. Şirket özellikle A B D'deki toptan satış kanallarında yaşanan düşüşler ve perakende ortaklıklarında zayıf performans nedeniyle bu adımı atmak zorunda kaldı. Bu gelişme Nike'ın doğrudan tüketiciye yani D iki C stratejisinde kısmi bir geri adım atması anlamına geliyor. Nike'ın A B D toptan satış operasyonları son iki yılda çift haneli oranlarda daralma yaşadı. Özellikle Foot Locker, Dick's Sporting Goods ve J D Sports gibi zincirlerle ilişkilerde zayıflama gözlenmişti. D T C modeliyle doğrudan tüketiciye gitmek isteyen Nike, bu süreçte fiziksel temas ve erişim noktasında bazı eksiklikler yaşamış gözüküyor. Nike iki bin on dokuz yılında Amazon ile olan resmi satış işbirliğini sonlandırmıştı. Sebep olarak da denetimsiz üçüncü taraf satıcılar ve marka imajı kontrolünü göstermişti. Şimdi geri dönmesinin nedeni ise satışları toparlamak, görünürlüğü arttırmak ve stokları da eritmek. Nike'ın bu kararı birçok sektör uzmanına göre stratejik bir esneklik ama aynı zamanda piyasa baskısıyla gelen zorunlu bir manevra olarak okunuyor. Nike'ın C F O'su Matthew Friend ise tüketici nerede alışveriş yapmak istiyorsa oraya ulaşmamız gerekiyor diyor. Bu açıklama saf D iki C modellerinin revize edildiğini ve hibrit yani karma dağıtım stratejisine dönüş yapıldığını da gösteriyor. Nike'ın kontrolü arttırmak için çekildiği toptan kanallar aslında tüketici erişiminde hala kritik role sahip. Dünyanın en büyük lüks grubu L V M H, yüzde iki ila üç fiyat arttırma alanımız var diyerek enflasyona karşı kar marjlarını koruyabileceklerini duyurdu. Bu marka değerini ön plana çıkararak fiyat baskısına direndiklerini gösteriyor.
Başkan yardımcısı Stefano Bianchi'ye göre enflasyonist baskılara rağmen L V M H markaları hala değer algısı ile fiyat arasında sağlıklı bir denge kurabiliyor. Küresel ekonomik belirsizliklere rağmen lüks segment bu anlamda zorlanmış değil. Bu segmentin müşterileri yüzde üçlük bir fiyat artışında artık fiyatlar inanılmaz pahalı oldu diyeceklerini zannetmiyorum. Bianchi de bunu bildiğinden dolayı markalarımız sadece ürün değil, deneyim ve prestij de sattığı için fiyat artışı lüks müşteri tarafından tolere ediliyor ifadelerini dile getiriyor. L V M H, Louis Vuitton gibi gruplar yüksek enflasyonun tedarik ve operasyonel maliyetlerini kısmen fiyatlara yansıtarak absorbe edebiliyor. Fiyat arttırırken pazar kaybetmiyor. Aksine markalarının değer algısını da pekiştiriyorlar. Ancak bu strateji yalnızca yüksek marka gücüne sahip gruplar için sürdürülebilir. Kar marjını korumak isteyen ama fiyat arttıramayan markalar için ise bu modelin oldukça zorlayıcı olduğu kesin. Gelelim Shein'e. Uzun zamandır konu etmiyorduk. Shein uzun süredir hazırlıklarını sürdürdüğü halka arz planında Londra borsasına kote olma girişimini askıya aldı. Şirket şimdi yönünü Hong Kong borsasına çevirmiş durumda. Bu kararın arkasında hem politik hem de regülasyon kaynaklı nedenler bulunuyor. iki bin yirmi üç yirmi dört boyunca Shein'in Amerika'da halka arz edilmesi planlanıyordu. Ancak Çin ve A B D gerilimleri, dijital veri güvenliği konuları ve tedarik zincirinde şeffaflık eksiklikleri bu planı engelledi. iki bin yirmi dört sonunda ise alternatif olarak Londra borsası gündeme geldi. Ancak The Guardian ve Business of Fashion'ın haberlerine göre de parlamentonun Shein'in çalışma koşulları ve şeffaflığı konusundaki endişeleri dile getirmesi, Londra'daki düzenleyici belirsizlikler ve kamuoyu baskısı nedeniyle bu rota fiilen şu anda durmuş durumda. Ayrıca Çin-A B D arasındaki gerginlikten İngilizlerin etkilenmek istemedikleri de kesin. Peki neden Hong Kong? Shein merkezini Singapur'a taşımış olsa da hala büyük ölçüde Çin merkezli bir yapı olarak algılanıyor. Hong Kong, Çin şirketleri için daha elverişli ve hızlı halka arz süreçlerine sahip. Ayrıca Asya yatırımcılarının Shein'in iş modeline daha alışkın olması, işlem hacmini arttırma potansiyeli de taşıyor. Shein'in iki bin yirmi dört geliri yaklaşık kırk beş milyar dolar ve net karı ise iki milyar dolar civarında. Geçen sene Londra borsasına açılma haberleri gündeme geldiğinde şirketin altmış altı milyar dolar civarında değerlenmesi olabileceği raporlanmıştı. Geçelim bir diğer Çinli firmaya, Temu'ya. Temu'nun sahibi P D D Holdings'te sert düşüş yaşandı. İlk çeyrek beklentileri karşılanamadı ve hisseler resmen çakıldı. Holding sekiz nokta elli sekiz milyar dolar ile yüzde otuz bir gelir arttırmasına rağmen beklentilerin altında kalan kar nedeniyle hisseleri yüzde sekiz değer kaybetti. Halbuki net karı da yüzde altı artarak bir nokta otuz üç milyar dolar olarak gerçekleşmişti. Temu'nun global genişlemesi güçlü ama çok pahalı.
A B D ve Avrupa gibi pazarlarda Temu'nun bilinirliği hızla artsa da müşteri kazanma maliyetleri ciddi seviyelerde. İade oranları, operasyonel verimsizlik ve lojistik maliyetler kısa vadede karlılığı aşağı çekiyor. Şirket müşteri tabanını hızla büyütüyor ama bu büyüme henüz sürdürülebilir kar yapısıyla desteklenmiyor. Analistler P D D'nin hala büyüme potansiyeli taşıdığını ancak yatırımcı güveni için marjların korunması gerektiğini hala vurguluyor. Temu'nun uluslararası pazarlardaki başarısı şirketin Çin dışı değerleme potansiyelini arttırıyor ama aynı zamanda riskleri de çeşitlendiriyor. P D D Holdings'in bu çeyrek sonuçları hızlı büyüme mi, sürdürülebilir karlılık mı sorusunu yeniden gündeme getiriyor. Adidas, Avrupa operasyonlarında yaşadığı siber saldırıda müşteri verilerinin bir kısmının sızdırıldığını açıkladı. Bu durumu şeffaflıkla paylaştık, kullanıcılara bilgilendirme yaptık dediler ama soru şu: verinin dijitaldeki varlığı kadar korunması da markanın sorumluluğu. Peki ne oldu? B B C'nin haberine göre saldırı özellikle Avrupa'daki bazı e-ticaret sistemlerine hedef aldı. Adidas yaptığı açıklamada saldırının ardından ilgili otoritelerle işbirliği yapıldığını, sızıntıdan etkilenen müşterilere bilgilendirme sağlandığını belirtti. Şirket ele geçirilen verilerin finansal bilgiler değil, ad, soyad, e-posta, iletişim bilgileri gibi kişisel veriler olduğunu vurguladı. Bu tür krizlerde şeffaflık ve proaktif iletişim en kritik başlıklar. Adidas'ın vakayı kamuoyuna gecikmeden duyurduğu ve etkilenmiş kullanıcılarla doğrudan iletişime geçtiği için ilk aşamada olumlu puan aldı. Ancak uzmanlar markaların bu tür olaylardan sonra sadece kriz yönetimi değil, güven inşası için uzun vadeli strateji geliştirmesi gerektiğini belirtiyor. Son yıllarda perakende sektöründe veri güvenliği vakaları artış gösteriyor. Geçen hafta da benzer bir saldırıya İngiltere perakende devi Marks and Spencer maruz kalmıştı. Bültenimizde konu etmiştik. Özellikle müşteri verisi tabanlı kampanya sistemleri, sadakat programları, çevrim içi ödeme altyapıları bu tür saldırılar için açık hedefler haline geliyor. Adidas ve Marks and Spencer'ın yaşadığı bu olaylar dijitalleşen perakende dünyasında siber güvenliğin artık sadece bir I T konusu değil, doğrudan marka değeri, itibar ve müşteri sadakatiyle ilgili bir konu haline geldiğini gösteriyor. Abercrombie'nin yedi kat artan karından Dockers'ın satılmasına, Nike'ın Amazon'a geri dönmesinden Adidas'ın veri kaybına kadar bu hafta dolu dizgin geçti. Sizce bu haberler arasında en dikkat çekici hangisiydi? Görüşlerinizi yorumlarda okumak isterim. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Haftaya yeni bir bültende görüşmek üzere. Sevgi ve bilgiyle kalın. Hoşça kalın.